Büyük Plan kanalından selamlar. Costa Rica Dışişleri Bakanı Tinoco, Türkiye'nin kendileri açısından önemine vurgu yaparak, amacımız, dünyada daha fazla ve daha güçlü ticaret ortaklıkları kurarak, geleneksel olarak ticaret yaptığımız ülkelere bağımlılığımızı kademeli olarak azaltmaktır. Bu bağlamda Türkiye, Asya'ya açılan kapı ve Avrupa'nın son noktası olarak, tropikal ürünlerin tanıtımı, ihracatı açısından stratejik bir konuma sahip dedi. Türkiye'nin Costa Rica Büyükelçisi Naciye Gökçen Kaya'nın ev sahipliğinde düzenlenen resepsiyon sırasında, iki ülke ilişkilerini Anadolu Ajansı muhabirine değerlendiren Costa Rica Dışişleri Bakanı Arnoldo Andre Tinoco, iki ülke arasındaki ticaret ve yatırım hacminin giderek arttığını söyledi. Tinoco, iki bin on dörtte iki ülkenin karşılıklı olarak büyükelçiliklerini açtığını hatırlatarak, Türkiye'yi Asya ve Avrupa'ya açılan kapı olarak görüyoruz ifadesini kullandı. Taraflar arasında güvenin daha da artması ve karşılıklı anlayışın güçlenmesi için çaba göstermeye devam edeceklerini dile getiren Tinoco, amaçlarının Costa Rica'nın ticaret ortaklarını çeşitlendirmek olduğunu belirtti. Bakan Tinoco, Türkiye'nin kendileri açısından önemine vurgu yaparak, amacımız, dünyada daha fazla ve daha güçlü ticaret ortaklıkları kurarak, geleneksel olarak ticaret yaptığımız ülkelere bağımlılığımızı kademeli olarak azaltmaktır. Bu bağlamda Türkiye, Asya'ya açılan kapı ve Avrupa'nın son noktası olarak, tropikal ürünlerin tanıtımı, ihracatı açısından stratejik bir konuma sahip dedi. Türk iş insanlarına çağrıda bulunan Tinoco, sözlerine şöyle devam etti, kendi geçmiş deneyimlerime dayanarak, güven ortamının oluşturulmasının temel bir öneme sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu ortamın sağlanmasının koşulları ise nitelikli insan kaynağı, zaman içinde değişmeyen hukukun üstünlüğü ilkesi ve kamu politikalarında istikrardır. Costa Rica'da bu koşullar her zaman mevcuttur. Tinoco, ülkede serbest sermaye akışı, sözleşme özgürlüğü ve etkin bir tahkim sisteminin bulunduğunu belirterek, anlaşmazlıklar, mahkemeye taşınmasına gerek kalmadan, ticaret odaları bünyesindeki tahkim merkezlerinde çözülebilmektedir. Ayrıca Costa Rica'da faaliyet gösteren binden fazla uluslararası şirket, ülkenin elverişli iş ortamını açıkça ortaya koymaktadır diye konuştu. Costa Rica'nın yetmiş yedi yıl önce ordusunu kaldırdığını anımsatan Tinoco, son yetmiş beş yıl boyunca yaşadığımız sınır anlaşmazlıkları gibi farklılıkları da barışçıl yollarla, Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı nezdinde çözüme kavuşturduk. Ülkemizin, ulusal savunma güçlerine ihtiyaç duyacağı bir dış tehdit algısı bulunmamaktadır dedi. Tinoco, Costa Rica'nın barışa güçlü biçimde bağlı olduğunu, ülkenin yıllık askeri bütçesinin sıfır olmasının, geniş bir orta sınıfın oluşmasına ve toplumsal barışın temellerinin güçlenmesine katkı sağladığını vurguladı.